Başlat.
Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar, ne haber? Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Erva?
Labirent oynuyoruz Roblox'ta.
Aynen öyle. Labirent oyunu oynuyoruz arkadaşlar bugün. Evet, konuğumuz Erva var. Roblox'a girelim dedik bu sefer. Uzun süredir PES oynuyoruz, değil mi?
Abi ya.
Roblox'a
En son Granny oynarken yayın açmıştık.
Evet. <laughs> Roblox'ta takılmaca diye. Evet, sen neredesin şu anda?
Bekleyin, ben kulaklığımı takacağım.
Tamam. Bende de takılı zaten. Ben de full ses fullledim yani. Eğer yani yaratık gelip de beni öldürürse var ya, nasıl bağırırım var ya bir bilsen. Ben yani yaratık gelirse direkt bağırırım.
Şöyle ses ayarlarına gireyim. Yine sesini açayım.
Ayarını aç. Dırıt dırıt. <coughs> Hastalandım hocam. Hadi bakalım. Evet, burada kan izleri var. Neden? Çünkü yaratığın base'ine doğru gidiyor. Öyle bir kan izi yapmışlar ki çimen renginde. <laughs> Lan ne oluyor lan? Ne yapıyorsun Tuber? <laughs> Hadi gel, hadi gel. Sen şeyini al. El fenerini al. Flash'ını. Sen iyi
Dur bekle. Tamam. Oyun sesini açtım.
çimen. Tamam, güzel. Sen şeyini al. El fenerini al.
Lan ne oluyor?
Başlayalım şimdi. Evet, let's go.
Bu arabayla gidemiyoruz mu?
Evet, arabayla gidemiyoruz arkadaş. Arabayla gidemeyiz zaten. Hadi gidelim. Tırıt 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 tırıt. Beni takip et yavaş.
El feneri batarya. Beni şey bekle.
Yavaş yavaş gel.
Beni bekle.
İsmini görüyorsun zaten, gel ya.
İsmini görüyorum da ışığı görmüyorum.
Hadi gel, buradan gidiyoruz. Lan
Dur bekle, şu anda ismi falan görünmüyor.
bu ne ya? Allah!
Lan
Lan düşme sakın ha. <laughs> Battım yani resmen.
düşmedim.
Allah. Aha, dur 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 bekle. Lan. Lan devam ediyorum ben. <laughs> Belki de devam edince başka şeyler buluruz ha. Buradan gidelim bir bakalım.
Bekle.
Bekle.
Lan biz dönüp dolaşıp aynı yere geldik. Atla gitsin ya, boş ver. Atladım ben. Dümdüz git atla.
Ben de.
Evet <laughs> abi, şu anda bir tane.
Demek
Sen neredesin?
Benim önümde şu anda iki tane farklı yol var.
Ben arıyorum o yolları. Şu an inşallah yaratığın üstüne git. Çok güzel. Bismillah. <laughs> Yaratık iki kez beni kovaladı biliyor musun?
Harbi mi?
Evet. Ama kesemedi. Noob.
Buradan kaçış var mı?
Var. Ama zor.
Hem de bayağı zor. Hadi bul beni.
Arıyorum. Yolları karıştırdım. Ama bak burada değilsin. Arıyorum her yerde. Şurası olabilir. Aramaya devam ediyorum. Aramaya devam ediyorum.
Heh.
Yes! Gel hadi. Of. Ha, şuradan gidelim. Dümdüz gidelim. Düzlemesine. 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 Yanlamasına.
Allah'masına.
Düzlem.
Hayır.
Erva gel. Gel. Erva gel.
Neredesin?
Buradayım, arkandayım. Koş. Lan oradan değil.
Hayır.
Hay Allah'ım.
Oh. Çok korktum lan. <chuckles>
Lan! Lan!
Çok korktum. Oh.
<laughs>
Fazla.
Efendim.
Asıl yaşıyor musun?
Yaşıyorum, yaşıyorum. Ben yaşıyorum.
Kalp krizi geçiyorum.
Uppara vappa, uppara vappa, uppara vappa, uppara.
Çıksak mı oyundan? Az bekle beni.
Arkadaşlar biz başka bir oyuna geçelim. Öyle devam edelim. Hemen görüşürüz. Evet, evet arkadaşlar geldik.
Harbi mi?
Evet.
Ben jumpscare yediğim gibi çıkarız.
Bence de çıkarız. Jumpscare yemezsin. Şöyle oyna diyelim.
Oo bismillah.
Evet ben lobi kuruyorum. Tamam mı? Ben lobi kuruyorum. Fazol, dur bir dakika. Fazol Toş. Fazol Toş diye bir lobi kurdum. Dur bir dakika. Oyuncu sayısı var. 2. 2.
Ben senin şeyine nasıl gireceğim? Ben senin sunucuna nasıl gireceğim?
Erva ben odayı kurdum. Bak. Şu oyna de, oyna da sağ solda odalar var. Bak sen Mauro Icardi 11'e gelecek işte. Geldin, hoş geldin. Başlatıyorum.
Çılgın yapmışsın ya.
Erva hazır ver. Hazır ver. Aa, yanlış odaya şey yaptım. Dur, bir daha kurdum. Ha tamam. Erva hazır ver. Hazır. Ha tamam, başlıyoruz. Hazır mısın?
Benim. Ya jumpscare yedikten sonra ufak bir tırstım ya. Ne yapacağız şimdi, full koşacak mıyız?
<laughs> Galiba.
<gasps>
Galiba. Lan ne oluyor? Animasyon girdi.
Aa, sen
Aa ben geldim. Selamünaleyküm.
ışık mı açtın?
Galiba. Evet gel.
Burada koşmak yok mu?
Erva galiba tüneller gel. Trenler gelecek. Biz başka yola gideceğiz. Gel. Takip et beni.
Koşalım ya.
Aha. Aha bak buraya girilmiyor. Aa, bir dakika. Şuradan girelim. Bak sesleri duyuyor musun?
Yo.
Buradan, buradan, buradan. Bazı odalar için etrafa bakmalıyım, evet. Bence de. Etrafa bakmalıyız.
Koşamıyoruz ha. Bu oyunda koşma yok.
Harbi.
Çok sıkıntı bu arada. Harbi diyorum, çok sıkıntı. Bence duvarların kenarında durmak daha tehlikeli. Belki bunlar garaj gibi açılacak, trenler gelecek. Değil mi?
Harbi.
Öyle olduğunu düşünsene ya, var ya. Üf üf üf. Bir de duvarın dibindesin. Geçmiş olsun. Yani <laughs> ölmen yakındır. Ölüm yakındır senin için. Harbi. Çok çok ama çok. Arkadaşlar bu arada biz şu anda ara verdik lige. Yani girişte bir harita olduğunu hatırlıyorum. Aa, girişe geri dönmemiz lazım. Girişte bir harita var. Unutmuşuz ha.
Ha?
Ne oluyor?
Islık sesini duymadın mı?
Ben basmış olabilirim bu arada. Bir kurcalayayım dedim. Q'ya bastım. Aha. Tamam. Biz neredeyiz şu anda? Biz neredeyiz?
Yeşil noktadayız.
Yeşil noktada olduğumuzu nereden biliyorum?
Yeşil nokta olduğu için.
Çok çok ama çok iyi bu arada. Aa, aynen. Q ile çalıyoruz aynen. Odalar giriş çıkış. Erva şimdi şöyle yapıyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musun?
Bilmiyorum.
3 tık ilerliyoruz. Sonra sola dönüyoruz, gel. Hazır mısın?
Üç ikiler.
1 2 Let's go. Şurada olması lazım bu odada. Bu oda kapalı. Erva ıslık çalma sakın.
Tamam. Ben çalmadım ki, sen çaldın.
Koşamıyoruz da. Allah Allah.
Bir şey diyeceğim. Başka bir ıslık çaldıysa.
Öyle bir şey var mı ya? Bak şu an sen ve ben çaldık değil mi? Ben eminim ona. Yani ben çaldım ilk başta, ilkinde şimdi sen çaldın değil mi?
Ben çalmadım.
Nasıl çalmadın ya? Gel. Bir şey gördüm orada.
Çalma çalma.
Bak. Ben çalmıyorum ki. Ha burada. Azı burada.
Erva bir ses duydum. Baksana bu ama bu kapalı. Gel Erva base'e dönelim bence.
Kız sen ne?
Bence base'e dönelim gel. Aynen öyle, base burası. Let's go. Ya biz ne yapacağız bu arada acaba? Bilmiyorum. Çok yoruldum.
Çok yoruldum.
Bu ne işe yarıyor acaba ya? Allah Allah.
Sola dönüp dümdüz ilerliyoruz. Sağa dönüp dümdüz ilerliyoruz. Tamam mı?
Ha?
Sağa dönüp dümdüz ilerleyeceğiz.
Sağa dönüp mü?
Sağa dönüp düz 1, 2, 3, 4 tane ilerleyeceğiz.
Erva. Haberin olsun şu sarı sarı var ya.
Heh. Evet.
Sarı sarı onlar yol.
Sarı.
Onlar yol.
Sarı diye bir şey bir yer yok ki.
Hayır bak şimdi. Ne yapıyoruz biliyor musun?
Bak sağa dönüp dümdüz ilerleyeceğiz. Bak haritaya. Sağa dönüp dümdüz ilerleyeceğiz.
Sen beni bir takip etsene.
Bir şey değil mi? Bu oyunun sonu yok.
Al bak. Erva bir dakika ne oluyor? Erva sakın çıkma. Bir şey oluyor. Gel.
Bir tren mi?
Gel bir. Erva! Erva tren!
Hayır.
Aa, şimdi anladım ben. Sen anladın mı?
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Ne? Şimdi mi? Uf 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 uf. Bir dakika.
Neredesin?
Tren geliyor, tren.
Hayır. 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 Hayır.
Öldü mü?
Ne oluyor? Fazla sigortayı kapat. Hayır.
Hangi sigortayı?
Öldüm ben. Sen bir tane sigorta açtın ya.
Evet.
Hayır. Gel gel olduğumuz yere gel. Hayır. Sarsılıyoruz.
Evet.
Sen bir olduğumuz yere gel, olduğumuz yere.
Bu beni takip ediyor resmen.
Seni takip mi ediyor?
Base'e mi geleyim?
Aynen gel Veysel.
Bir dakika, bir daha gelecek. Bu nereden gelecek?
Hayır.
Buradan gelecek.
Sen olduğun yerden gel, kaç.
Kaçtım. Yetişmem lazım, yetişmem lazım, yetişmem lazım. Geldim. Evet, ne oldu?
Heh. Evet.
Heh. Bir dakika, bir daha mı geliyor? Nereden geliyor? Bekle, sakın çıkma. Oo! Lan! Lan!
Lan saçınla kolun gitti.
Lan! <laughs> Hayattayım. Geliyor.
Ben buradan çıkmam fazla. Sen o sigortayı kapatana kadar ben buradan çıkmam.
Tamam. Bak sakın çıkma, tamam mı? Sigortayı kapatmak istiyorum. Aha bak, bir yerden daha gelecek. Lütfen buradan gelme lütfen. Aa, buradan geliyor.
Bu arada Galatasaray maçı başlamış. Lan. Lan! Ben bir kez daha öldüm. Erva bak dur bir dakika bakacağız. Nereden geliyor bu? Oradan geliyormuş. Koş. Koş. Koş.
Onda koşmak yok ki.
Evet, dikkatli ol yani. İlerleyelim.
Hayır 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 hayır. Fazıl.
Ben yaşıyorum. Gel. Hadi gidelim.
Yeter artık, şu sigortayı kapat. Nereden geliyor? Hayır.
<laughs> Aynı anda mı? Aynı anda mı? Aynı anda mı?
Evet. Ben çıkmayacağım sen sigortayı kapatana kadar. Yoksa öleceğim.
Oyunun amacı çok garip değil mi ya? Lan nereden geliyor bu tren? Allah'ım ya. Korkmaya başladım.
Fazıl sen neden sigortayı açtın? Ben çıkıyorum.
Nereye?
Sen o açtığın oda nerede?
Oğlum tren nereden geçiyor ya? Sağır ediyor ha.
Senin o sigorta odası nerede?
Bilmiyorum. O. Ben yine öldüm.
Ay ben.
Erem, sigorta odası nerede biliyor musun? Şuradan dümdüz gidiyoruz gel. Buradan dümdüz sonra sola döneceğiz. Abi yine mi geliyor ya? Nereden geliyor ya? Abi!
Hayır. 3 kere öldüm abi, yeter ya.
Ben 4 kere öldüm.
Bu oyunun sonu yok yalnız, sana söyleyeyim.
Yine öldüm. Neyse arkadaşlar ben videoyu kapatayım bari. Yani bu oyun <laughs> cidden sonu yok. 2 tane oyun oynamış olduk değil mi?
Evet.
Yani eğlenceliydi. Bu oyunu biraz çözmemiz lazım. Eğer çözersek belki part 2'sini atarız. Yani baksana bak. Nereden geçeceği belli değil yani. O bak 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 iki taraftan geçti. İki tane tren geçti. Yani garip bir oyun arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve Erva. Hadi bakalım. Başka biz kendi aramızda bir oyun oynarız.
Benim kanalıma da abone olun.
Evet. Abone olun arkadaşlar. Görüşürüz.